Merhaba Küçük Fotoğrafçı, YouTube kanalımıza hoş geldin. Ben Samet. PhotoSensia Kids uygulamasını kullandığın için teşekkür ederiz. Bu videoyu 14. ana görevini doğru şekilde tamamlaman için çektik. Görevin adı kamerayı ters çevir. Bu teknikte telefon kamerasını baş aşağı tutarak küçük nesneleri büyük göstermeyi öğreneceksin. Bu fotoğraf çekiminde baş aşağı çevirdiğimiz telefonu zeminden yukarı doğru tutarak çekeceğiz. Hadi telefon ekranını ve arkadaki lensi silelim ve örnek çekime başlayalım. Ayın küçük fotoğrafçısı olmak istiyorsan bu videoyu izle ve göreve uygun bir fotoğraf çek. Bu fotoğrafı yaz aylarında doğal çiçeklerle çekebilirsin. Ya da çiçeklerin olmadığı soğuk mevsimlerde yapay çiçeklerden faydalanabilirsin. Şimdi telefonu baş aşağı tutalım ve aşağıdan yukarıya doğru çekimimizi yapalım. PhotoSensia Kids uygulamasına girelim. Ana görevler butonuna tıklayalım ve yönlendirmeleri dinledikten sonra kameramızı açalım. Lütfen unutma, çektiğin fotoğrafı beğenmezsen fotoğrafı kullan yerine yeniden çek diyerek yeniden deneyebilirsin. Fotoğrafımızı çektik. Hadi biraz düzenleyelim. Fotoğrafını telefonun fotoğraf albümünde bulabilirsin. Şimdi ebeveyninden izin alıp PhotoSensia Kids etiketiyle Instagram'da paylaşabilirsin. Eğer senin Instagram hesabın yoksa ebeveynin hesabını da kullanabilirsin. Lütfen unutma, PhotoSensia Kids uygulamasına her gün girmen gerekiyor. Çünkü günlük görevlerin bilgi bankasındaki bilgiler ve günün mini testi her gün yenileniyor. Ama ben unutabilirim diyorsan bir çözümü var.
Eğer ayarlar bölümündeki bildirimleri açarsan PhotoSensia Kids sana bu görevlerini her gün telefona gelen bildirimlerle hatırlatacak.
Peki ayın küçük fotoğrafçısı olmak ister misin? PhotoSensia Kids'in yapay zekası Instagram'da her ay ayın küçük fotoğrafçısını seçiyor. Ancak ayın küçük fotoğrafçısı olabilmek için ana, günlük veya yan görevlerinde istenen özelliklere uygun fotoğraflar çekip Instagram'da ebeveyninle birlikte paylaşmalısın.
Senin Instagram hesabın yoksa ebeveyninin hesabından kendisinden izin alarak paylaşım yapabilirsin. Kaydettiğin fotoğrafına telefonun fotoğraf albümünden ulaşabilirsin.
PhotoSensia Kids'in yapay zekası ayın fotoğrafçısını seçerken şu kriterleri göz önünde bulunduracak.
1. Fotoğraf PhotoSensia Kids uygulamasında yer alan görevlerde istenen özelliklere uygun olarak çekilmelidir.
2. Fotoğrafta ana görevlerde gösterilen tekniklerden herhangi biri kullanılmalıdır.
3. Fotoğraf, PhotoSensia Kids uygulaması kullanılarak çekilmeli ve fotoğrafın sağ alt köşesinde PhotoSensia Kids ikonu çıkmalıdır.
4. Paylaşım yapan hesap gerçek bir kimliğe ait olmalıdır. Sahte ve gizli hesaplardan yapılan paylaşımlar dikkate alınmayacaktır.
Ve 5. Instagram'da paylaşırken açıklama bölümüne PhotoSensia Kids etiketi ve bahsetme simgesiyle PhotoSensia Kids hesabı eklenmelidir. Yoksa takibini yapmamız mümkün olmayacaktır.
Aramıza hoş geldin. Sana şimdiden başarılar diliyoruz.
Belki de bu ayın küçük fotoğrafçısı sen olacaksın. Yılmadan devam et. 15. ana görevinde buluşmak dileğiyle.